Buldum.
Neyi buldun kocacığım?
Pampamı buldum.
Ya neyi
Pampam orada. Pampam.
Hani nerede kocacığım?
Yenge, abim yine uyur gezerliğe mi başladı? Ne oldu?
Kuzey, Kuzey,
Abi ne diyorsun?
Kuzey, Kuzey, Kuzey.
Yıldız. Akşaman.
Kuzey, kendine gel Pampa. Ben geldim. Pampan geldi.
Sefer.
Hissettim. Buldum seni Kuzey.
Sefer. Sen de Yıldız gibi, Mahmut gibi rüyasın değil mi?
Şimdilik. Şimdilik rüyayım ama çok yakında gerçek olup bulacağım seni.
Ya Sefer, rüyada bile sen mi geldin? Allah aşkına Yıldız geleydi, ölmeden son bir göreydim ya.
Onu da göreceğim Pampa. Onu da göreceğim. Çok yakında kavuşacağız.
Benim gittiğim yerde siz olmazsınız Pampa.
Ben bu koydan anca tabutla çıkarım, hakkını helal et.
Saçmalama Pampa. Saçmalama, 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 saçmalama Pampa. Çok yaklaştım sana. Lütfen böyle şeyler konuşma.
Ama beni yakalayamayacaksın Pampa. Kızlar, Yıldız sana emanet. Onlara iyi bak. Ben bakamadım, sen bak.
Böyle konuşma Pampa. Böyle konuş, böyle konuş. Böyle konuşma Pampa. Mutlu günlerimiz çok yakın. <laughs> Kavuşacağız çok yakın zamanda.
Beni o limana çıkaramazsın. Elveda ahiretliğim.
Kuzey. Kuzey bırakma beni, aç gözlerini Kuzey. Kuzey. Kuzey bırakma beni. Kuzey. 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 Burnu kanıyor.
Seferim. Anam burnu kanıyor adamın ya. Doktor! Seferim.
Sefer değil. Benim adım Sefer değil. 11. Bana bundan sonra 11 diyeceksiniz. Benim adım 11 Kadıoğlu.
Abi, abi ne diyorsun sen, kurban olayım, ne 11'i?
Telekinetik, biyometrik, psikokinetik güçlerim var diyeyim, anlamıyorsunuz mu?
Anam! Ula bizim geçen izlediğimiz diziden bahsediyor. Ne oldu Eleven? Deneyden mi kaçtın ha?
Poyraz, gıcık gıcık konuşma bak. Seni şu anda elime bile dokunmadan sana kutu kola şişesi gibi ezip ayağımın altına alır cinleri.
Seferim, kocacığım, iyi misin?
Ben iyiyim. Ben iyiyim ama Pampam iyi değil.
Abi! Abi! Dur, kurban olayım abi!
Dur.
Sefer dur.
Ya bırak ben iyiyim. Onu buldum diyorum. Çık çekil.
Abi! Abi! Ay! Abi! Abi! Sen bulmadın onu, ha ben buldum. Pampan gayet iyi, keyfi yerinde.
Hayır. Hayır. Pampam iyi değil. Pampam çok kötü durumda. Bize ihtiyacı var Pampam'ın.
Bak. Ya iyi diyorum, merak etme. Keyfi yerinde. Aa, o kadar keyifli ki biz aklına bile gelmiyoruzdur.
Hayır.
Pampam'ın durumu çok kötü ya. Pampam balıkçı barınağında şu anda aç bir ilaç. Ölecek, çok kötü durumda. İhtiyacı var bize.
Ne?
Evet. Her zaman gittiğimiz, uğradığımız balıkçı barınağı yok mu? Orada. Çok kötü durumda Pampam. Şu anda durum çok kötü Pampam'ın.
Sen nereden biliyorsun ki?
Hala niye diyor soruyorsun Nahide ya? Anlamıyor musun? Kalbim temiz.
Akşam hanım diyorum, 11'im diyorum. Bu hareketler normal mi Nahide? Baksana neler oluyor ya. Allah Allah, seyahatteydim. Seyahatteydim, seyahatten geldim ya.
Ne seyahati?
Astral seyahatteydim.
Astral seyahat ha? Peki. Nasıl geçti yolculuk? Böyle İstanbul aktarmalı mı geldin yoksa direkt uçuşla mı geldin ha?
Hayır, şu an değil, hayır şu an değil. Oğlum bak seni var ya parçalarım bak seni. Ayağımın topunu ağzına sokarım. Seni bir yollarım, tek gidiş gidersin bir daha dönemezsin bak buraya. Çekil git.
Seferim acaba sen uykunda yıldızı falan mı duydun ya? O çünkü burada yeni bundan bahsettiydi.
Allah.
Aa, ya sen ne akıllısın ya. Tabii orada uyuyor numarası yaptın, bizim dediklerimizi dinledin değil mi? Bu kadar başka ne olabilir ki?
Ah, sizle uğraşamayacağım ben. Pampam ecelle cebelleşiyor benim. Gitmem lazım benim. Çık.
Hayır Sefer.
Dur tamam. Tamam abi sen dur. Ben gideceğim tamam. Ben gideceğim merak etme.
Hayır ya ben de geleceğim. Ne gideceksin sen? Pampam beni çağırıyor diyorum. Gördüm diyorum. Yanındaydım. İhtiyacı var bana.
Hayır Sefer, sen burada dinleneceksin, iyileşeceksin. Hayır, iyileşmeden olmaz.
Aman haydi.
Aha bak burnunda kanıyor. İyi değilsin diyorum sana.
Hala kanama diyorsunuz ya normal. Astral seyahatte kanar yani. Otobüs mü bu? Şey mi yani dolmuşla mı gittim? Astral seyahatte kanar 11'im diyorum 11 ya.
Aa! Senin 11 olduğun yere ben 12 olurum. O yatacaksın burada dedim.
Nahide bak yaptırma gücümü kullandırtma şu an.
Sen bana güç kullandırtma.
Nahide yaptırma bak şu an. Vallahi dua çalarım bak şuna dokunmadan.
Seni karartacağım kulağını.
Dua et hanımımsın. Dua et hanımımsın benim şu an hanımımsın.
Kalacaksın burada desem kalacaksın. Ama ben çözdüm.
Yıldız git o zaman çabuk git. Babamın yanına kurtar onu çabuk bak.
İyi. Gidelim de kurtaralım bakalım kartsan parayı.
Hala kartsan para. Haydi. Pampam çok kötü durumda Nahide.
Tamam ama senin iyileşmen lazım. Burada yatacaksın da. Haydi. Gel. Hadi canım gel. Hadi. Ben de şuraya iyileşeyim.
Ha. Ama bak uyuyor numarası çok iyi fikir ha.
Sefer niye yapıyorsun? Niye attın?
Haydi önemli ki atmam. Geri alırım ki. Görüyorsun gördün mü bak? Garip bir şeyler oldu geri aldım yani.
Yere düştü abi. Dikkat et.
Tamam sen niye... Anlamadım ki. Kuzey! Kuzey! Çok kötü durumda Kuzey ölüyor orada Kuzey! Kuzey ölüyor Nahide!
Seferim ağzından yel alsın ya. Bak bacın gitti sapasağlam getirecek pampana.
Bak, Bak yine geliyor, yine oluyor.
Aha bir şey oluyor abime.
Bakın bakın yine oluyor. Dur. Çekeceğim. Kızlar ben korkmaya başladım. Gerçekten akşaman oldu.
Anam iyice gitti kafası adamın ya.
Ay bir de hepiniz bana kenafir dersiniz. Adamın üçüncü gözü açıldı resmen. Sefer abi, are you okay?
Ha? 11. Sefer abi yok bana bundan sonra 11 diyeceksiniz.
11 abi. Peki şimdi babam nerede? İyi mi?
Burada. Babanız burada. Kafamın içinde. Çok kötü durumda babanız. Demogorgon.
Ben mi? Ben Poyraz'ım abi.
Yok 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 canım. Ceryandır ya, ceryan. Ceryan ya.
Vallahi nimet, büyük nimet. Adama el verdiler lan. Ben bunu siklere satıp zengin olurum ha. Şşş. Ne yapıyorsun? Kaçma, kaçıl, kapa şu kamerayı, kapa, kapa, çekilin. Abi, ay aman 11. Madem görüyorsun söyle. Dünyamın uydusu kamerimle evlenebileceğim mi ha?
11 abi. Peki benim gelecekteki çocuğum sarışın mı olacak yoksa esmer mi?
Can I go back to school again, Eleven? Ömer ailesiyle barışacak mı?
Sefer bari şey de söylüyor ki Kuzey Yıldız İlk Aşk hikayesinin sonu ne olacak?
Yeter ulan, çekil, çekil. Allah Allah. Bundan sonra soru sormak istiyorsanız randevu alacaksınız. Önce benden randevu.
Allah Allah, sana mı soracağız pardon?
Herhalde bana soracaksın. Ben onun menajeriyim. Ücretlerimiz 100 liradan başlıyor, bilginiz olsun.
Aa, yuh ya. Hayatımda böyle fırsatçı görmedim ha.
Vallahi işine gelirse Ferideciğim. Şu an dokunma, ne yapıyorsun? 11 çok yorgun şu an. Yeni seyahat için dinlenmesi lazım. Hadi bakalım dışarı alayım hepinizi. Ücretleri hazırlayın haydi.
3.
Oha şş, gene geliyor.
2. 1.
Açıyorum. Yıldız arıyor. Ay. Alo. Yıldız boncuğum. Bulabildin mi Kuzey'i?
Buldum yenge, buldum. Abime de kızlara da haber ver. Çok şükür buldum.
Anam bulmuş ya Kuzey'i. Nasıl bulmuş?
Ver, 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 ver. Telefonu ver. Neredeymiş babam Yıldız abla? Ne?
Alo. Baraka'da mıymış gerçekten Esat'tan?
Vallahi nasıl oldu anlamadım ama barakadaymış. Abim doğru tahmin etmiş.
Bir dakika ya, nasıl yani? Kuzey iyi değil mi?
Pampa lütfen dayan.
Bulduğumda iyi değildi yenge ama şimdi daha iyi.
Ver, ver telefonu, ver telefonu. Ne oluyor Yıldız abla? Nesi varmış babamın?
Ateşlenmiş, susuz kalmış. Ben ilk müdahale yaptım ama şimdi limana getiriyorum. Siz hemen ambulansa haber verin. Biz limana geldiğimizde ambulans hazır olsun, tamam mı? Haydi.
Ha, ne diyor? Ne diyor? Ne diyor Yıldız abla? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Söyle.
Bir şey diyor vallahi, bir şey diyor.
11 diyor ki 112'yi arayacakmışsınız.
Tövbe estağfurullah.
Ya öyle mi? Evet. O da öyle dedi, Yıldız abla da ambulans.
Zengin oldu.
Yok canım, yok yok. Tesadüf.
O dedi.
Değil.
11. Çık kızım.
Kuzey. Pampam. Ben hissettim seni biliyor musun?
Vallahi hissettim Kuzey enişte. Sen yandıkça o da yandı. Hadi 11. Yap numaranı. Göster herkese. Hadi göster.
Yine oluyor bak. Ne, Pampa ne? Üstüne çullanmayayım mı? Ha, tamam. Tamam çullanmayacağım da bu son dediğin nedir ya o laf? Çok kötü bir laf o yani. Vallahi Kuzey bağımdan özür dile bir şekilde. Ne biçim laf ya o?
Hey Allah'ım, hadi hadi hastaneye hadi.
Yıldız, elimi bırak.
Bırakmıyorum aşkım. Bırakmayacağım. Buradayım, yanındayım ha. Bırakmayacağım. Ay yavaş, dikkatli olun ha.
Nesin değil mi 11? Ha? Yenge.
Dikkatli olun ha. Oy.
Göster gücünü. Vallahi kendi kapatıyor.
Gönderdim şeyi, ambulansı gönderdim. Ben gönderdim ambulansı.
Sefer niye diyorsun Allah aşkına? Hadi yürü arabaya ya. Yürü hadi.
Haydi ben yaptım, ben gönderdim.
Sen yaptın he, sen yaptın hadi.
Ben yaptım ya.
Geç şuraya.
Aman ya Rabbim.
Poyraz senin kafanı kıracağım ha.
Yenge ne?
Senin kafanı kıracağım ha.
Geç önümden.
Arabaya binince bütün elektrikleri falan arabanın bir şey oluyor.
Haydi. Sıkıştırma kızları.
Bak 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 bak, bütün arabaya bir şeyler oluyor bak. Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim.